Merhabalar, Anma Taşları'na hoş geldiniz. Ben Banu Çelik'le birliktesiniz. Ne yazık ki bugün de mutfağımdan sizlere seslenmek istiyorum. Çünkü dışarıda bir yağmur var. Epey de fazlalaşıyor ara sıra. O yüzden hani yağmura yakalanmamak için mutfağa kaçtım. Zaten mutfakta en çok rahat ettiğim yer. Bu ara hep beraber ailecek evde kapandığımız için herkes bir odayı alıyor. Bana da mutfak düştü <laughs> her zamanki gibi. Ama çok güzel, yani burada çalışıyorum, burada derslerimi yapıyorum, burada okuyorum. Her şeyi yapabiliyorum aslında mutfakta. Güzel, hamdolsun Rab de bana iyi bir yer sağladı gerçekten. Ama tek sorun biliyorsunuz mutfaktaysanız sürekli <laughs> yeme isteği duyuyorsunuz ve kalkıp kalkıp yani mutfakta bir şeyler yapmak istiyorsunuz. O yüzden bazen eğer Instagram'da beni de takip ediyorsanız sürekli işte ekmekler, baklavalar, pizzalar, yani nedense hep de hamur işi yani şöyle sebze yapayım, şöyle pırasa yapayım, brokoli yapayım, yok. Yani sürekli bir karbonhidrat <laughs> ne yazık ki. Umarım karantinadan çıktıktan sonra eski kilolarımızı koruyabileceğiz ama pek sanmıyorum ben kendi adıma en azından. Mutfak benim için hep çok özel oldu. Mutfakta çalışmayı seviyorum. Mutfakta durmayı seviyorum. Mutfak sohbetlerini seviyorum kardeşlerle aslında. Ve bugün de aslında yine sizlerle paylaşacağım şey mutfakta bana seslenilen, öğretilen bir şey. 42. mezmurdan sizlerle paylaşmak istiyorum. Rab bana 42. mezmurun bir sözünü mutfakta özellikle böyle çok üzgün olduğum bir dönemde, inanılmaz yüreğimin kırgın olduğu bir dönemde 42. mezmurdan bana seslendi. Bulaşık yıkıyordum ya da bir temizlik yapıyordum, bir şey yapıyordum mutfakta. Ve çok üzgündüm dedim ya, hani çok çok üzgündüm ama böyle yüreğim yani inanılmaz, siz de bilirsiniz yani teselli edilemiyor bir türlü, esenlik yok. Yani o kadar bir sorun vardı ve o sorunu çözemediğim için, o sorunla karşılaşmak istemediğim için aslında belki de sürekli onu düşünüyordum ve sürekli o konuda kendi kendimi yiyip bitiriyordum. Ve bu sözler benim aklıma geldi. Diyor ki neden üzgünsün ey gönlüm, neden içim huzursuz? Ya, yani sürekli sürekli ama yani hiç durmadan bu sözler aklımdaydı. Ya dedim ki yani bu nedir yani niye bu sürekli benim kafamda dönüp duruyor bu sözler? Sonunda bıraktım işimi, içeriye gittim, kutsal kitabımı aldım.
Ve bu sözleri aramaya başladım. Ya bir yerde evet hatırlıyorum yani, çünkü hani her şeyi ezbere bilmiyorsunuz yani kutsal kitapta. Neredeydi ya bu sözler, neredeydi? En sonunda buldum. 42. mezmurdaydı. 42. mezmuru okumaya başladım. Yani sanki her yani ayette bana konuşuyordu ve o anda yani büyük bir gerçekle karşı karşıya kaldım. Ve o yüzden aslında sizlere bugün bu 42. mezmurda ne öğrendiğimi biraz anlatmak istiyorum. O üzgün, o sorunları bir türlü halledemediğim, canımın böyle hani ta çukura indiği, derin karanlık bir yerde, çıkmaz bir sokakta, bir karanlık tünelde, henüz o karanlık tünelin ucundaki ışığı göremediğim bir zamandan aslında sizlere paylaşmak istiyorum. Rab bana o 42. mezmurla konuştu. O yüzden aslında sizlere bunu paylaşmak istiyorum. Belki sizin de böyle zamanlarınız eminim vardır yani. Benim hala daha oluyor ve tekrar bu 42. mezmura dönüyorum bir anma taşı olarak. Şöyle diyor 42. mezmuru ben direkt size okumak istiyorum. Eğer sizde varsa kutsal kitap yanınızda lütfen kutsal kitaplarınızdan takip edin. Yoksa yani beni de dinleyebilirsiniz. Ben yavaş okumaya çalışacağım. Şöyle diyor: Geyik akarsuları nasıl özlerse canım da seni öyle özler ey Tanrı. Canım Tanrı'ya, yaşayan Tanrı'ya susadı. Ne zaman görmeye gideceğim Tanrı'nın yüzünü? Gözyaşlarım ekmeğim oldu gece gündüz. Gün boyu nerede senin Tanrın dedikleri için anımsayınca içim içimi yiyor. Nasıl toplulukla birlikte yürür? Tanrı'nın evine kadar alaya öncülük ederdim. Sevinç ve şükran sesleri arasında bayram eden bir kalabalıkla birlikte. Neden üzgünsün ey gönlüm? Neden içim huzursuz? Tanrı'ya umut bağla. Çünkü ona yine övgüler sunacağım. O benim kurtarıcım ve Tanrımdır. Gönlüm üzgün. Bu yüzden seni anımsıyorum ey Tanrım. Şeria yöresinde, Hermon ve Misar dağlarında. Çağlayanların gümürdeyince enginler birbirine sesleniyor, bütün dalgaların, sellerin üzerimden geçiyor. Gündüz Rab sevgisini gösterir, gece ilahi söyler dua ederim yaşamımın Tanrısını. Kayam olan Tanrıma diyorum ki, neden beni unuttun? Niçin düşmanlarımın baskısı altında yaslı gezeyim? Gün boyu hasımlarım, nerede senin Tanrın diyerek bana sataştıkça kemiklerim kırılıyor sanki. Neden üzgünsün ey gönlüm? Neden için huzursuz? Tanrı'ya umut bağla. Çünkü ona yine övgüler sunacağım. O benim kurtarıcım ve Tanrımdır.
Biraz bu 42. mezmurla ilgili aslında düşündüm. Birkaç kere okudum. Ne bana söylemek istediği konusunda derin derin düşünmeye çalıştım. Ve öncelikle aslında çok ilginç, müzik şefi için yazılmış bir mezmur olduğunu fark ettim. Müzik şefi için Korah oğullarının maskili diyor başlığında, 42. mezmurun başlığında. Maskil ne demek? Hani biraz baktım, araştırdım ama tam olarak yorumcular da hani pek bir şey söyleyemiyorlar. Ben kendi adıma hani bir iç dökmek gibi bir şey aslında diye düşündüm. Yani içini döküyordu müzik şefi. Müzik şefi için yazılmış bir şeydi. Ve yani bir tapınmacı için aslında. Tapınma yapıyorlar çünkü gece gündüz bu Korah oğulları orada tapınakta. Ve o kişi, yani müzik şefi, gönlü üzgün, içi huzursuz ve kendi kendine söyleniyor. Yani neden böyle oldum ben, neden böyleyim? Ve o zaman kutsal kitabın bana empati duyduğunu fark ettim. Yani benim ona empati duyduğumu değil, onun bana empati duyduğunu anladım. Çünkü ben de ilk aslında iman ettikten sonra kısa bir süre sonra bir gitar öğrendim. Kardeşlerden bir tanesi hamdolsun bana bir gitar hediye etti ve gitar öğretti. Ve hemen neredeyse işte tapınma hizmetine girdim. Yani hala daha tapınmada hizmet etmeye çalışıyorum. Tapınma önderliği yaptım uzun süre. Ve aynı şeyleri o da hissediyor, ben de hissediyorum. Ben Rab'le zaman geçirme dediğim zaman aslında gitarımı alırım elime. İşte kutsal kitabı açarım. İşte biraz ayetlerden kendi kendime bir şeyler bestelerim. Bildiğim güzel, işte sevdiğim ilahilerden, hepsi güzel de sevdiğim ilahilerden parçalar çalarım. Rab'be öyle seslenirim yani. O zaman böyle çok içim de acıdı. Çünkü ben bir tapınma önderi olarak nasıl böyle bir gönlümün üzgün, içimin huzursuz olduğuna şaşırdım. Ama şaşırmamam gerek çünkü zaten kutsal kitapta böyle bir kişi de var. Çok empati duyulduğumu, anlaşıldığımı hissettim aslında o anda. Ve yani demek ki Korah oğullarının da gönlü üzgün, yani hiç huzursuz olabiliyormuş tapınma önderlerinin de. Diyor ki yazar 5. ayette, neden üzgün, yok 6 ve 7'de, gönlüm üzgün, bu yüzden seni anımsıyorum ey Tanrım diyor.
Gönlüm üzgün ve seni anımsıyorum. Ben gönlüm üzgün olduğu zaman işte hemen mutfağa <laughs> girip temizlik yapmaya başlıyorum. Kaçıyorum çünkü o üzgün gönülden. İşte bir dizi açıyorum, bir film açıyorum, birileriyle dertleşiyorum ya da işte böyle küskün küskün oturuyorum. Kaçıyorum yani o dertten. Ama ya da başka bir şey yapıyorum. İlk aklıma gelen şey aslında Tanrı'ya gitmek olmalıyken bambaşka şeyler yapıyorum. Ve Korahoğulları'ndaki işte müzik şefi için yazılan mezmurda o kişi gönlüm üzgün diyor ki bu yüzden seni anımsıyorum ey Tanrı. Yani hemen aklına Tanrı geliyor. Beni çok etkiledi aslında ve biraz da hani ne diyeyim suçlu hissettim. Tövbe etmek istedim o anda. Çünkü benim aklıma ilk gelen şey kişi o değildi aslında. Ben o kadar sorunların arasında bir anda düşünemiyorsunuz bazen. Ama Tanrı olmalı ilk önce. Öyle bir zamandan geçiyor ki yine devam ediyor. Enginler de birbirine sesleniyor. Bütün dalgaların, sellerin üzerimden geçiyor. Hani dünya yıkılmış, altında kalmış yani adam. Bütün seller üstünden geçmiş. Yani neredeyse boğuluyor. Ben aynı şeyi hissediyordum. Yani bütün sanki dünya benim üzerime gelmiş. Bütün omuzlarıma her şey, bütün yükler yüklenmiş. Ve öyle yani kalkamıyorum altından. Boğuluyorum ya. Öyle denizin dibine gelmişim. Kuyunun dibindeyim. Yani hiçbir şey yapamıyorum. Öyle hissediyordum gerçekten. Ve dediğim gibi yine aynı yani empati hissettim. Yani beni anladığını hissettim bu mezmurda. Ve diyor ki 9'da kayam olan Tanrı'ma diyorum ki neden beni unuttun? Niçin düşmanların baskısı altında yaslı gezeyim? Neden? İlk sorduğumuz soru aslında neden ve aslında bizi en çok üzen ve suçlu hissettiren soru da bu. Böyle sorunlar, böyle problemler, böyle zamanlar geldiği zaman neden diye soruyoruz hemen. Rab neden? Ve o zaman aslında biraz imanlılar olarak, Hristiyanlar olarak biraz suçlu hissediyoruz. Yani neden diye niye sorayım? Sanki her şeyi biliyormuşuz gibi. Ama neden diye sormak bir anda hani o gün bana Rab gerçekten bir şey hani anlattı, açıkladı. Neden diye sormak öyle o kadar kötü bir şey değil Banu.
Çünkü benim çocuklarım mesela küçükken işte şunu ye diyorum. Neden? Ya şuna dokunma. Neden? <laughs> Allah Allah. Yani yapma işte, değil mi yani? Ya da yap bunu. Yok, illa soracaklar yani. İşte hadi buraya gidiyoruz. Neden? Hele ki bir dönem var, bilmiyorum küçük çocukları olan izleyicilerim varsa öyle bir dönem var ki her şeye neden diyorlar. Hani onların nedenini açıklamaktan artık yani yoruluyorsunuz. Neden, neden, neden? İşte bunun için, bunun için. En sonunda yani şey diyordum yani çünkü o yüzden ben istiyorum, yapacaksın yani. <laughs> Bayağı kızgın oluyordum ama Rab gerçekten yani kızgın değil bize. Neden diye sorabiliriz. Yani neden Rab? Çünkü yani bir çocuk gibi hani her şeyi bildiğini iddia etmiyorsun o zaman. Yani ben her şeyi biliyorum. Neden diye sormama da gerek yok. O zaman gerçekten bizim bilmediğimiz bir şey var burada. İtiraf ediyorum ben. Bilmiyorum niye böyle. Ve Rab sana sığınıyorum. Yani senin her şeyi bildiğine teslim olduğumuzu gösteriyor bu neden sorusu bazen. Yani isyandan çok ben ona sormak istiyorum. Çünkü her şeyi bilen odur. Ben bilmiyorum. O yüzden yani neden diye sormak bazen o kadar hani kötü değil yani. Ve aynı zamanda bir şey de var. Hemen arkasından 10. ayette gün boyu hasımlarım nerede senin Tanrın diyerek bana sataştıkça diyor kemiklerim kırılıyor sanki. En çok zorlandığı bir kişinin yani bir imanlı olarak aslında hayatımızda Tanrı olmasına rağmen bu zorluklarda, bunalımlarda, sorunlarda böyle kolayca çıkamamanın verdiği bir ağırlık var. Ve çünkü herkes size sanki nerede senin Tanrın? Kendin bile soruyorsun. Yani nerede benim Tanrım? Niye böyleyim diye soruyorsun ve bir suçluluk yine hissediyorsun aslında ve yani iyi niyetle bile hani Rabbin iyiliğini size anlatsa birisi ve tanıdıklarınızdan da bazen utanıyorsunuz. Yani ya ben Rab'be iman ediyorum, niye bu sorunları yaşıyorum? Niye böyleyim ben? Hani tanıklığım o kadar iyi mi acaba diye soruyorum. Yani o zaman gerçekten aynı bu şekilde bana diyor, kemiklerim kırılıyor sanki. Hani hakikaten öyle hissettiğim zamanlar oluyor. Özellikle depresyona girdiğim dönemlerde yani bir imanlı depresyona girer mi diye yani çok kendimi suçladım. Bazen de öyle düşüncelerde karşılaştım aslında ve hakikaten kemiklerim kırıldı. <laughs> Hani gerçekten üzüldüm, çok üzüldüm. Yani sanki nerede senin Tanrın der gibi geldi bana.
Yani ama yani diyor ki 3. ayete döneyim. Gözyaşlarım ekmeğim oldu gece gündüz. İşte gene aynı. Nerede senin Tanrın dedikleri için. Hem de diyor ki yani Tanrı'nın evine kadar yürüyor birlikte, toplulukla birlikte, öncülük ediyor. Bayram eden kalabalıkla birlikte yani hani tapınma önderliği yapıyor. Gerçekten çok sevinçle hizmet ediyor. Bir önde olan bir kişi aslında. Müzik şefi sonuçta. Ama yine de neden senin Tanrın diye sorma durumuna getirmiş kendini. Demek olabiliyormuş. İnsanız, insan olduğumuzda Rab biliyor gerçekten. Tanrı biliyor. Diyor ki insan olduğumuzu hatırlar başka bir mezmurda. Yani nerede diyebilirler ama bu demek değil ki benim hayatımda Tanrı yok. Öyle bir şey yok. Yani sadece o anda ben o durumdayım ve Tanrı buna izin veriyor. Bunu anlamamız lazım ve aslında yani tabii ki anlatamıyoruz bazen ama zor. Yani en sonunda ama bu sorundan çıktığımızda hem ben hem de çevremdeki kardeşler ya da insanlar görecekler ki Rab benimledir, Rab bizimledir. Bu önemli bir şey. Yazar başka bir kişiye daha soruyor neden diye. Gönlüne. <laughs> Gönlüne soruyor. Bizim Türk kültüründe gönül çok önemli bir şey. Gönülden hani yaralanırsın, işte gönülden yenir. Kendi kendine soruyor. Neden üzgünsün ey gönlüm? Neden için huzursuz? Ne oldu yani sana? Biraz kendi kendine konuşmak gibi bir şey. Bazen tuhaf görünüyor. Ben çok konuşurum kendi kendime. İşte mutfakta iş yaparken, <laughs> bir şey yaparken bilgisayarla konuşurum mesela, işte niye böyle yapıyorsun falan, işte ya da kitaplarla konuşurum, yazdığım kahramanlarla konuşurum, çiçeklerle konuşurum. Herkesle yani kendi kendime konuşurum yani niye böyle yapıyorsun? Bir de kendi kendime de bir de böyle azarlarım. Ya niye böyle yapıyorsun Banu? Niye onu söyledin ki? Keşke yapmasaydın yani. Ama hiç düşünmedim yani. Yani sor Banu kendine aslında, sonra Kutsal Ruh bunu hatırlattı bana. Bir sor kendine. İşte o yüzden mutfakta sürekli bana defalarca tekrarlanan söz o yüzden geliyordu. Bir sor Banu kendine. Yani neden üzgünsün? Neden için huzursuz? Bir sor. Bak, dinle. Ama orada kalma. Rabbe sor, ağla, bir utan yani ama orada kalma yani. Orada sürekli o dipte, çukurda, o karanlıkta kalma. Sor kendine niye üzgünsün? Hani çünkü bu soru neden sorusunun aynı zamanda sebebini soruyorsun ve sebebini araştırmaya çalışıyorsun. Sebebini öğrendikten sonra aslında çaresini bulursun.
Ve diyor ki yani gündüz Rabbin sevgisini gösterdiğini unutma. O zaman gece ilahini söyle, dua et. Ey gönlümde Tanrı'ya umut bağla. Ne kadar güzel yani, çünkü diyor ki ona övgüler sun. Çünkü o kurtarıcım ve Tanrımdır. Yani neden için huzursuz, neden gönlün üzgün? Ama işte sonucu yani işte o zaman sen bir şey yap. Yine Tanrı'ya övgüler sun. Yine ona bak. Çünkü neden? O benim kurtarıcım ve Tanrımdır. Yani ve birkaç kere de söylüyor mezmur yazarı. Yani birkaç kere söylüyor aynı şeyi. Yani sanki mühür gibi ve mezmurun sonunda da aynısını söylüyor 11. Ayette. Neden üzgünsün ey gönlüm? Neden için huzursuz? Tanrı'ya umut bağla. Çünkü ona yine övgüler sunacağım. O benim kurtarıcım ve Tanrımdır. Yani bak, yani müjdeyi hatırlat kendine. İsa Mesih senin için öldü de. O benim kurtarıcımdır de. O benim Tanrımdır de. Neden üzgünsün ey gönlüm? Niye? Hani işte bir şeyi var, çaresi var. Madem öyle neden, sebebi biliyorsun, o zaman bir çare de var aynı zamanda ey gönlüm. İçin huzursuz olmasından bir kurtuluş var. İsa'yı hatırla, Rabbi hatırla. Onu övgüler sun yine. Ve bütün mezmurun aslında yazılışının bir başlığı var. Şu ana kadar hiç ona gelmedim. Diyor ki geyik akarsuları nasıl özlerse canım da seni öyle özler ey Tanrı. Canım Tanrı'ya, yaşayan Tanrı'ya susadı. Bu zorluklardan geçerken zorluklara o kadar odaklanıyorum ki yani bir şey görmüyorum ama canım benim hani içimdeki kutsal ruh aslında Rabbi özlüyor. Susamış o geyikler gibi Rabbi özlüyor. Sen uzak kalsan bile yine de o eski ilişkiyi, hani o Rab'le geçirdiğim zamanı özlüyor canım, içim, burnum sızlıyor aslında. Burnumun direği sızlar derler ya. Aynı o şekilde olması gerekiyor aslında. Geyik akarsuları nasıl özlerse canım da seni özler ey Tanrı. Ve soruyor neden üzgünsün? Neden için huzursuz? Çünkü özlediğinden uzaksın. O geyik akarsuları özler gibi sen özledin aslında onu. Ve o yüzden fark etmiyorsun. O yüzden üzgünsün. Bu sorunların içerisinde bu kadar kötü durumdayken, ilk aklına gelen şey Rab olmalıyken Ama sen özledin, onu fark etmedin. İşte o yüzden için huzursuz. Tekrar diyor ki övgüler sun ey gönlüm, çünkü o kurtarıcım ve Tanrımdır. Ben bunu öğrendim. Tekrar tekrar dönüyorum. Anma taşı olarak 42. mezmuru okuyorum böyle bu dönemlerde. Aslında benim sorunum Rabbi özlemek. Rabbi özlediğimi fark etmiyorum o anda. Sadece sorunlara odaklanıyorum bazen. Ve bu yani insani bir olay. O kadar kötü bir şey değil ama yine de ben kendimi hatırlatmam gerekiyor. Her gün, her an Rabbin müjdesini, Tanrı'nın yüceliğini, onun benim kurtarıcı olduğunu. Bugün sizleri teşvik etmek istiyorum. 42. mezmuru belki okumalısınız. Okuyun. Tekrar tekrar üzerinde düşünün. Rabbin ne kadar güzel şeyler bizim için hazırladığını, verdiğini, Kutsal Ruhun bize neler hatırlattığını sizler de aslında görebilirsiniz. Benim gördüğüm gibi. Umarım size teşvik olmuştur. Bu 42. mezmurdan aldığım, benim de Rab'den aldığım teşvik. Sizleri bugünlük burada bırakmak istiyorum. Tekrar başka bir anma taşında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.